Merhabalar sevgili arkadaşlar, Meryem'in Lezzet Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşacağım tarifim Türk mutfağının olmazsa olmazı yaprak sarması. İster zeytinyağlısı, ister sadesi, istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Taze üzüm yaprağı sarması. Buyurun başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Malzemelerimiz, baharatlarımız, miktarlarını açıklama kısmına yazacağım. Baharatların hepsinin detaylı bir şekilde 1 yemek kaşığı biber salçası, 2 yemek kaşığı domates salçası. Salçamızın, iç harcımızın biraz böyle bol olması lazım. 1 su bardağı sıvı yağ, yarım kahve bardağı hakiki zeytinyağı, 3 su bardağı pirinç, 1 su bardağı bulgur. Bulguru kesinlikle katmanızı tavsiye ediyorum. Çok lezzet veriyor. 1 demet maydanoz, 2 adet böyle kuru soğan büyüklerinden 3 adet de koyabilirsiniz. Soğanları doğradım, hazırladım şimdi. Güzelce. Maydanozu da doğradım. Maydanozun saplarını da doğradım arkadaşlar. Salçamızı ekleyelim. Bütün malzemeleri katalım. Maydanozun saplarını küçük küçük kesinlikle doğramanızı tavsiye ederim. Sarmanın içine çok güzel lezzet veriyor. Kesinlikle atmayın. Pirinç, yıkadığımız pirinçleri de ekleyelim. Hem de maydanozun sapları, maydanozun kendisi bağırsak iltihabına da çok iyi geldiği için kesinlikle tüketmenizi tavsiye ederim. Yıkadığımız bulgurları da ekleyelim. Bulguru katmak zorunda değilsiniz ama çok güzel lezzet veriyor, emin olun. Baharatlarını da ekleyelim. Sıvı yağı biraz bol ekleyin arkadaşlar iç harcına. Sarmada, üzüm yaprağı sarmasında fark etmez, lahana sarmasında da olabilir. Kesinlikle biraz yağlı olması lazım içinin. Şöyle baharatların kasesini de yarım su bardağı kadar çalkaladım su ekleyelim. Güzelce iç harcını yoğuralım.
Ben elimle yoğuruyorum arkadaşlar. Siz isterseniz bir kaşıkla da yoğurabilirsiniz. Eldiven takıp yoğurabilirsiniz. Ama bence elinizi temizce yıkadıktan sonra ev hanımıysanız zaten eliniz sürekli suda, iç harcı daha lezzetli, daha güzel olur. İç harcını hazırladım. Güzelce yoğurdum. Şimdi taze yapraklarımızın saplarını koparalım. Saplarını atmayalım arkadaşlar. Bir kaba biriktirelim. Pişireceğimiz tencerenin dibine hepsini boşaltalım. Saplarında böyle ekşimensi bir tat vardır. Limon tadı verir. Sarmaya ayrı bir lezzet verir böyle pişerken. O yüzden kesinlikle atmayın. Biriktirin, tencerenin dibine boşaltın. İçine yeteri kadar, şöyle size yavaş çekiyorum arkadaşlar. İç harcını yeteri kadar aldım. Çok eklemeyin. İç harcımız çiğden olduğu için pişecek. Piştiği zaman kabarma yaptığı için yapraklarımız yırtılmasın. Kenarlarını katladım. Üstünü de katladım şöyle tahtada. Yeni öğrenenler de çok güzel yapabilir bu tarifle. Kalem gibi sarmalar sarabilirsiniz bu şekilde. Yarım tatlı kaşığından biraz daha az olacak şekilde, çok böyle olmasın. Şöyle parmağınızla dağıtın güzelce. Elimle de sarmayı göstereyim arkadaşlar. Bu şekil. Şöyle biraz yerleştirin elinizle. Uzunluğuna boyuna doğru gitsin. Kenarlarını güzelce katlayın. Biz genelde elimizle sararız arkadaşlar. Elimizle alışmışız. Daha çok hızlı olur, pratik olur. Şimdi sizler için yavaş gösteriyorum. Bu şekil. Kanalıma abone olmanızı beklerim arkadaşlar. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Sormak istediğiniz soruları, kafanıza takılan şeyleri yorumlar kısmından sorabilirsiniz.
Sayfamda çok güzel kolay yemek tarifleri, tatlı tarifleri, basit poğaça, baklava, çeşit çeşit tarifler var arkadaşlar. Bakmanızı tavsiye ederim. Instagram adresinden de beni takip etmek isterseniz Meryem'in Lezzet Dünyası. Bu şekil elle sarma arkadaşlar. Şimdi bir de makarna poşetiyle göstereceğim. Makarna poşetinin kenarlarını böyle dikiş yerlerini kestim arkadaşlar makasla. Yazısı reklam yeri gözükmesin diye alta getirdim. Güzelce üzerine yaprağı açalım. Böyle de çok kolay, çok pratik oluyor. Benim 10 yaşında oğlum, eşim, diğer çocuklarım hepsi böyle hep beraber sarıyoruz. Poşetle çok da güzel sarmasını öğrendiler. Çok güzel sarıyorlar. Güzel, eğlenceli bir şekilde sarıyoruz. İsterseniz ilkten kenarlarını katlayıp sonra üst taraflarını katlayabilirsiniz. Dediğim gibi yavaş gösteriyorum ki sizler de görün diye. Bu şekil dıştan makarna poşetinin üstten tutup yavaşça çekip hızlandıralım arkadaşlar. Kalem gibi çok güzel ipince yapraklarınız, yaprak sarmalarınız olur. Zeytinyağlı yapraklarınız olur. Bu şekil hepsini istediğiniz şekilde sarıp bitirebilirsiniz. İç harcını kıymalı hazırlarsanız çok da sıkı sarmayın. Et biraz daha sıktığı için sarmalarınıza patlama olur. Bu şekil arkadaşlar parmağınızla tutuyorsunuz. Diğer elinizle çekiyorsunuz. Kesinlikle yeni saran birisi bile çok güzel sarabilir. Çok kolay, çok pratik. Evet arkadaşlar, hepsini sardım, bitirdim. Sizler için tencereye dizmedim. Şimdi yerleştireceğim. Şimdi hepsini tencereye yerleştirelim. Saplarını da atmadım dediğim gibi. Saplarını tencerenin dibine koyacağız.
Biraz büyükçe bir tencere kullanın arkadaşlar. Sarma pişerken kabardığı için suyu da taşma yapar kenarlarından. Ağzında biraz yarımlık bırakın sarmayı yerleştirirken. Şöyle gelişi güzel dağıtalım üzüm yaprağı sarmasının saplarına. İstediğiniz şekilde dizebilirsiniz. Ben böyle gelişi güzel diziyorum. Dik de tencereye dizebilirsiniz. Çok güzel olmuşlar. Allah'ım ağız tadıyla yemeği nasip etsin inşallah. Sizlere de, yapacak olanlara da. Bayramlarda, özel günlerde, normal günlerde çok güzel oluyor. Sarma piştiği gibi bitiyor. Çerez gibi hemen elimizde. Allah'ım hiç kimsenin evinden yemek kokusunu noksan etmesin arkadaşlar. Allah'ım bütün çocuklara anneli babalı yaşamayı nasip etsin inşallah. Şimdi iç sosunu hazırlayalım. Üzerine dökeceğiz. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar yaprağımız salamur yaprağı olmadığı için tuzunu ekleyelim. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı acı pul biber. Sosuna 3 su bardağı su koyacağım. Yeterli gelmezse tencerede bakacağız arkadaşlar. Durumuna göre 1 su bardağı daha ekleyebilirim. Şimdi salçasını da ekleyelim. Salçayı ister ekleyin ister eklemeyin. Bir tatlı kaşığı domates salçası ekliyorum. Çok fazla da eklemeyin. Yemek kaşığıyla da yarım yemek kaşığına yakın koyun. Fazla da koymayın. Çok aşırı kızarık olmasın. Lezzetini biraz bozar. Güzelce salçanın taneleri kalmayacak şekilde güzelce çırpalım. Suyunu ölçmeden de koyarsanız arkadaşlar şöyle sarmaların üstüne gelecek şekilde yakın bir şekilde olsun. Bir su bardağı kadar daha koyacağım. Çünkü iç harcımız çiğden olduğu için 3 su bardağı pirinç, 1 su bardağı bulgur, 4 su bardağı su olsun ki buharıyla birlikte anca pişirir.
Yarım su bardağından biraz fazlaca da sıvı yağ ekleyelim. Şimdi yağını en son ekledim ki suyla çok dibinde kalmasın diye. Bir limonu da keselim, güzelce yüzüne dizelim. Kesinlikle limonu dizin arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Çok da lezzet veriyor. Üzerine de şöyle kırılmaz bir tabak kapatalım. Ağzını kapatıp şimdi pişirmeye başlayalım. Çok aşırı yüksek ateşte yakmayın altını. Kaynamadan önce de yakmayın. Bir ancak kaynayınca dağıtır arkadaşlar. Kaynamaya başladı. Şimdi altını kısık ateşe getirelim. Güzel, çok aşırı yine yüksek olmasın, dağılma yapmasın. Güzelce demlenene kadar sarmanın durumuna göre 45-50 dakikada olabilir. 1 saatte sürebilir. Kontrol ediniz. Güzelce pişirelim. Benim yaprağım taze olduğu için 35-40 dakika kadar oldu. Çok güzel pişmiş. Şimdi altını kapatacağım. Dinlenmeye bırakacağım. Arkadaşlar dinlenmeye bırakırken üzerindeki tabağı alın. Size tavsiyem üzerine buzdolabı poşeti sererseniz hem yüzünde böyle yapraklarda kararma yapmıyor hem de sıcaklığıyla çok güzel uzun süre durabiliyor. Mis gibi yaprak kokusu evi sardı arkadaşlar. Şöyle buzdolabı poşetini güzelce yüzüne serelim. Hem yaprağımızın yüzünde kararma, renginde kuruma olmuyor hem de sıcaklığını koruyor. Uzun süreli sıcak durabiliyor. 10-15 dakika kadar geçti. Şimdi poşetini alalım, servis yapayım. Sunumunu da sizlere göstereyim. Videomu bitireyim arkadaşlar. Sunumunu yaptım. Çok lezzetli, çok nefis oldu. Yapacak olanlara afiyet olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın inşallah.
Bir de arasını böleyim sizlere. Bir çatal testi yapalım. Mükemmel bir şekilde pişmiş. Görüşmek üzere.